Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki aşamalı da ikinci aya geçişte bulunmaktayız. Bugün sizlerle birlikte birazcık aşamalı kasacağız. Yani amacım bir şu anda videoda bir elmas ya elmasa ya da altın falan çıkmak. Neyse hadi başlayalım hemen zaman kaybetmeden. Tamam, güzel savaş topu çıktı. Böyle onu olduktan sonra şimdi bu ayki zaten maxlanmış karakterler hiper şarjı güçlü olan karakterler. Gale ben burada hani Spike almayı düşünüyorum. Aksesuarları değiştiremedim ama. Neyse tam botlar geliyor zaten şimdi. O zaman rahat bir maç olacak. Şöyle uzun olmadan maçı sürmese hemen bitirelim maçı. Tamam. Yani bu video daha çok böyle kısa bir video olacağını sanmıyorum ama şöyle bitirelim abi maçı. Ama az önce ödülleri açarken oradan bir beyaz Byron çıktı. Şimdi burada Colt ya da Piper düşünce. Ya ben burada ne olması? Ben Colt alayım. Tamam, yine botlar geliyor. Ya bu botların gelmesi tabii ki yani güzel bir şey. Kolay oluyor maçlar. Hızlı bitiyor. O yüzden. Ota bastım yanlışlıkla. Edgar'a. Tamam. Hemen ilk tur bitsin. Şöyle.
Selfie time.
Şöyle.
Ya böyle böyle biz bir elmasa kadar çıkarız belki bu videoda, bilmiyorum. Hani uzun zamandır video gelmiyor ama videolar gelecek, söz veriyorum. Ödül avında ben bunu seçeceğim, bunu seçip diğerini seçeceğim. Full gizemli zaten biz. Full gizemler geliyor. Gizemler altını düşüyor. Ya 2 level düşüyorlar. Bu maç biraz uzun sürecek ödül avı olduğu için. Yani öyle hemen bitecek bir maç değil. Sesim biraz kötü geliyor. Yani şöyle. Abi. Ay. Neyse. Yanlış aksesuarı aldım. Neyse, bu da güzel. Abi ben bot muyum ya? Bot olduğu için çok salıyor. Neyse, devam edelim. Ya ben temizlik hiç oynamadım. Hayır. Ben burada Fang alacağım. Fang'le hasar eşyam yok. Hadi ilk defa bu botlar gelmiyor şu an. Bakın. Oo, bak. Bak bu maç zor geldi işte. Adamlar direkt bodokslama setlere daldı. Bir anda onları var ya. Bu maçı yüksek ihtimalle yenileceğiz. O çok belli.
Bunu alalım. Gel işte, hadi gel. Tamam. Bakalım. Abi hadi. Hadi Frank'ini. Çok güzel. 7 çok kaldı işte. Dur abi. Frank. Frank yapma. Abi yapma abi yapma. Hadi dalın be. Şunları almamız lazım. 3 çöp aldırmamamız lazım adamlara. Bir vursam hiper şarjım ne olacak? Hayır Frank hayır. Frank hayır. Tamam. Hadi helal. Kaçmaktan başka çarem yoktu oradan. O yüzden kaçtım. Hayır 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 hayır. Umarım ışınlanamamıştır. Yenildik. Var ya tam da kazı tam da alıyorduk ha. Bu Bibi'yi alsak maçı da alıyorduk orada. Ben burada çok yerini alacağım ya. Lan. Bu niye diğer eşyayı aksesuar yapıyor? Ya abi niye ben diğer aksesuar yapıyor? Bende var ya, bilmiyorum ama o zaman. Ya yorumlarda belirtin abi. Niye yani niye? Çok güzel. Hadi gönderdim ya. Hadi gel. Kaç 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 kaç. Günlük video çekmeyi düşünüyorum. Hafta sonları daha çok hani. Çarşamba ve hafta sonları günlük video gelecek. Haberiniz olsun. Ve Valorant olur. Hani Fortnite olur. Brawl Stars olur. İşte Orada oynamıyorum çok. Sarmıyor. Ben daha çok seviyorum. Aa, çok iyi. Gale diğer yıldız gücü. Ya Gale'in yanlış yıldız gücü yoktur. Doğru yıldız gücü yoktur. Doğru aksesuar yoktur. Yanlış aksesuar yoktur. Yani isteyen istediğini kullanabilir Gale. Öyle bir karakter. Ama bazı karakterlerde mesela Fang'de bir yıldız gücü ya da bir aksesuar var. Yani ne yaparım ben? Mesela patlamış mısır aldım ben. Hani Fang oynamayı bilmiyorum yani. Ki alabilirim. Aksesuar. Şu Rico çok sinir ediyor ya. Çok sinir ediyor Rico. Bizim comeback atmamız imkansız bir şey burada. Hani uzun video atıyorum da hani izlemiyorsunuz genelde. Bilmiyorum. Daha çok shortslarım izleniyor. Uzun videolarım izlenmiyor. Eğer şu anda buraya kadar izlediyseniz yorumda kendinizi belirtin. Hani ben de sizin kanalınıza söz veriyorum, abone olurum. Ya abone olacağım. Söz veriyorum. Allah'ın billahi de. Eğer buraya kadar izlediyseniz yorumlara belirtin. Mutlaka belirtin. Ben yorumları zaten güncel olarak takip ediyorum. Bütün videolara bakıyorum. Like'lar falan bakıyorum. Gördüğüm anda direkt size abone olurum. Haberiniz olsun. Ah. Oyunu bitiremedim bu oyun modu olarak. Ben biri olarak. Bok gibi attım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam, aldık ya. Şuna bak oğlum. Kolay oldu bu iş. Bak geldi yine.
Şimdi ha, tamam. Burada bilmiyorum. Belki Penny aldı biri. Ya Colt ya Piper ya da Rico düşünüyorum ama bilmiyorum. Piper alacağım. Oo. Oha, ilk vuruştan. Random sallamıştım onu. Çok iyi. Şöyle bir oto aldım onu. Şöyle tarıyorum rastgele. Aha, buldum. Tamam, güzel. Ah. Oto genelde basmıyorum ama zorunda kalınca basıyorum işte hemen acele. Ah, 2507 o. 3 v 1 kaldı. Bilmiyorum, belki olur. Tamam, 2 v 1'de. Bak, Rico'yu hallederse oha. Bir dakika. Bir dakika la. Olursa var ya, çok iyi olur ha. Hadi lan beni. Hadi. Oğlum beni Tensai'ye dönüştü lan. Helal la. Helal la. Helal oğlum. O neydi öyle? Dur açayım şunu. Aşamalı Star'dır o. Aa ya, çok bir şey beklemiyorum çünkü az önce daha. Zaten hani daha bundayız ya. Ondan aşamalı zaten beyaz bayram çıktı. Ya, o yüzden çok bir şey beklemiyordum. Oha, güzel. Hadi be.
Ya yapma işte. Neyse güzel. Ya bunları iki part şeklinde yapacağım. Bu videoyu. Hani altın 2 yapacağım. Part 1 olmuş olacak. Ya şöyle başlığı şöyle yapabilirim. Şöyle yapabilirim. Başlık zaten şey olacak. Hani başlıkta da yazıyor zaten. Elmasa kasıyorum. Part 1. Öyle bir şey. Öyle olacak yani. Hayır. Seçemedim ya. Tamam, burada Dyna'yı ya da bekleyelim. Belki Dyna oyun olur. Bakalım. Birin şu abi o şey alsın o. Spike al, Spike. Ha ben Nita mı alsam? Ben Nita alacağım abi. Mesela Nita'da da tek bir yıldız gücü var. Hiper hayvan. Diğerini bulmadan zaten hani bilmiyorum. Yani diğerinin hani mesela şey olsa hani sen mesela sen Nita yıldız gücü alacaksın. Hani kimse gidip diğerini almaz. Herkes hiper hayvandır ama tamam hani sen hiper hayvan sen mesela Star çıkarsa hani ona bir şey diyemeyiz. Mecbur kullanacak. Yani diğeri de yoksa. Ama satın alacaksa mecbur yani sadece hiper hayvan satın alabilir. Ama bu arada böyle bayağı bir şey var bende. Nita kostümü var da kovalayacak gibi. Şimdi söylediğim değil. Öyle. Ayı ben seni kasaya koydum. Salır diye almıştım ama ne? Abi şunu ay ben böyle bir bilmem. Ha. Ne yapıyor ya? Oha, Brock eğimsiz çıktı. Oğlum Brock eğimsiz çıktı galiba. Şaka maka Brock eğimsiz çıktı ya. Kalkanı da zaten. Ayban ayı. Ayı gibi. Oha. Hadi lan comeback. Bir dakika, 38 36. Oha. Comeback mi geliyor lan? Hayır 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 hayır. Olmaz. Tamam aldık güzel. %7 kaldı. Edgar bayağı hasar verdi orada. Yani ayı da bayağı öldürdü zaten. Şöyle yapacağım. Ayı bas abi. Hayır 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 olmaz. Let's go. Evet. 6-2. Şimdi buradaki Star görevini açıp part 1 Bu part 1'di arkadaşlar. Şimdi açalım. Tamam, bir tane star drop. Tamam, güzel lan. Lan. Bak bunu beklemiyordum ha. Bir anda çıktı. Şimdi kesin Draco çıktı falan diye ben. Hani bilmiyorum olmuştur bilmiyorum ama bir anda böyle çıkınca ben de şaşırdım. Bu bir videonun daha sonuna geldik. Bu part 1'de dediğim gibi part 2'sinde biraz şimdi hemen yayınlarım belki birkaç dakikaya. Görüşürüz. Ya uzun olmasın. Uzun olduğu için bitiriyorum şu an. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.